Çocuklar için, gençler için, gençler için, umut dolu yarınlar için, aydınlık bir gelecek için, birimiz değil hepimiz için.
Çorlu'nun saygıdeğer güzel insanları, sevgili Tekirdağlılar, çok değerli kardeşlerim, tüm Trakya'yı, Çorlu'nun güzel insanlarını, siz sevgili kardeşlerimi hasretle, muhabbetle kucaklıyor, bağrımıza basıyorum. Biz milletimizle aynı istikamete bakıyor, milletimizle el ele, kol kola yürüyoruz. Biz milletin içine, Çorlu'ya, Tekirdağ, seçimden seçime gelenlerden olmadık. Birbiriyle seçimden seçime görüşenlerden, seçimden seçime kucaklaşanlardan olmadık. Ali Paşa, Namık Kemal arkalarında iz bıraktılar. Eser bıraktılar ve milletin gönlünde silinmez yer edindiler. Bugün İstanbul'da olsun, Trakya'da olsun camileriyle, medreseleriyle, hanlarıyla, çeşmeleriyle, köprüleriyle her daim anılıyor, her daim dua alıyorlar. Bir Edirne, bir Kırklareli gibi değil. Ama buna rağmen şimdi bir şey söyleyeceğim onunla ilgili olarak. Proje, her şey onunla duyacaksınız zaten. Bakınız, Ergene Barajı ile alakalı, bakanım da yanımda, bütün proje çalışmalarını bitirdik. Ama bir şey söyleyeyim. Bakınız, Ergene Barajı üzerindeki bütün belediyeler ne yazık ki hiçbirinin arıtma tesisi yok. Ve bunların da tamamı C H P'li belediyedir. C H P'li belediyedir. Hiçbirinin atık su arıtma tesisi yok. Bakın bu kadar açık konuşuyorum. Araştırın bakın. Arıtma suyu olmayınca, arıtma olmadığı zaman ne oluyor? Bütün pisliğiyle herkes, fabrikalar, şunlar bunlar atıklarını nereye veriyor? Ergene'ye veriyor. Ama şimdi biz bunların da tedbirini aldık bu projede. Ergene'nin her iki tarafını da kolektöre alıyoruz. Ve bu kolektörü almak suretiyle atık suları bu kolektörlerde toplayacağız, arıtacağız ve Ergene'yi de inşallah böylece devlet olarak biz koruma altına alacağız. Bunu özellikle bilmenizi istiyorum.